Evet, selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Gebze Belediyesi ailesi bayramlaştı. Belediye personelleriyle bayramlaşan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, değerli arkadaşlarım, bayram vesilesiyle hayırlı bir haberi de sizlerle paylaşmak isterim. Toplu sözleşmeden doğan geriye dönük tüm alacakları bayram öncesinde hesaplarınıza yatırmış olacağız. Şimdiden hayırlı ve bereketli olsun. Hayırlı bayramlar dilerim dedi.
Bu akşam itibariyle veya bir kısmı da pazartesi olmak üzere hiçbir Allah'ın kulunun, hiçbir Allah'ın kulunun, hiçbir çalışma arkadaşımızın geçmişe dönük ne bir kuruş alacağı kalmış olacak, ne bir kuruş tazminat alacağı kalmış olacak.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz kent esnaflarını da unutmadı. Başkan Büyükgöz belediyeden alacağı olan firmalara bayram öncesi ödeme yapılması talimatı verdi. Bayram öncesi ticari piyasalara katkı sunacak ödemeler belediyeye iş yapan esnaflar tarafından da olumlu karşılandı. Personel bayramlaşması hatıra fotoğraflarının çekilmesinin ardından sona erdi.